Merhaba arkadaşlar, bugün iPhone telefonlarda bir şey göstereceğiz. Ayarlara girin. Oradan da Siri ve arama. Duvar saatine girdim. Siri ve arama. Kilitliyken Siri'ye izin ver. Bunu kapatırsanız bak. Telefonu kapalı. Kilitli şu anda. <coughs> Şu anda kilitli. Bak açılmıyor Siri. Buraya basıl buraya basılı tutuyorum, açılmıyor Siri. Siri açılmıyor arkadaşlar. Bir dakika. Eğer bunu açarsanız ve Siri'yi açabilirsiniz.
Bu şey açık mı?
Daha fazla takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz bin K olalım. Görüşürüz.